Merhabalar, Zehra Güney ben. Kaf Dağı ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz Eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Sizler de iki bin yirmi Aralık ayında hala vaktiniz varken Refik Korkmaz eğitimleri alarak iki bin yirmi bire şifacı olarak girmek istiyorsanız, kendinize mucizevi bir hediye yapmak istiyorsanız, mucizevi bir yeni yıl hediyesi, mutlaka Aralık bitmeden bu eğitimi almalısınız. Eğitim üç modülden oluşuyor. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürüyor. İsterseniz yüz yüze Ankara'dan alabilirsiniz, bendenizden almak isterseniz, İsterseniz uzaktan online dünyanın neresinde olursanız olun alabilirsiniz. Bu eğitimi almanızı kesinlikle öneriyorum. Çünkü kendi kendinizi iyileştirebileceğiniz, hayatınızda sizi rahatsız eden, mutsuz eden ne varsa her şeyi çok basit uygulamalarla değiştirip dönüştürebileceğiniz yegane şifa sanatıdır. Bu eğitimi benden almak isterseniz telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Aralık bitmeden beni arayın. Selamlar, sevgiler.